Selamünaleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatühü. Burası Afrika Tanzanya Shinyanga bölgesindeyiz. Hilfu'l Füdul Derneği olarak su kuyumuzun şu anda inşallah ilk kazmasını vuruyoruz. Cenab-ı Allah-u Teala siz değerli bağışçılarımızdan razı olsun. İnşallah aşama aşama sizlere videolarını göndermeye çalışacağız. En sonunda da inşallah güzel bir şekilde açılışını yapıp burada kardeşlerimizin hizmetlerine sunacağız. Allah-u Teala bağışlarınızı kabul ve makbul etsin. Cenab-ı Allah kabul etsin efendim. Allah razı olsun. Bu dünyadan öbür dünyaya irtihal etmiş olanlar varsa kabrini nuru pak eylesin. Kıyamet gününde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin avuçlarından Ab-ı Kevser'in sularından içen eylesin. Hazreti Allahü Teala kitabını sağından alanlardan eylesin. Cenab-ı Allahü Teala Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e komşu eylesin. Cenab-ı Allah razı olsun efendim. Afrika'dan esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه سلام الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه سلام الله.
Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Burası Afrika Tanzanya Shinyanga bölgesindeyiz. Hilfu'l Füdul Derneği olarak Afrika Tanzanya Shinyanga bölgesinde inşallah bir su kuyusunda başlangıcında bulunduk. Şu anda ustalarımız bir yandan kuyunun kazım işlemlerine ve kuyumuzun tankını örmeye başladılar. İnşallah hızlı bir şekilde kuyumuzun inşaatını bitirip buradaki kardeşlerimizin hizmetlerine sunacağız. Cenab-ı Allah-u Teala bağışlarınızı kabul etsin. Hazreti Allah-u Teala razı olsun efendim. Afrika Tanzanya Shinyanga bölgesinden Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه سلام الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله عليه سلام الله. الله حسبي في كل حال أدعوك ربي يا ذا الجلال. الله حسبي في كل حال أدعوك ربي يا ذا الجلال. يا نور قلبي اغفر لي ذنبي حقق رجائي.
Su kuyumuzun şu anda ilk sularını inşallah dışarı atacağız. Şu anda pampımızı kuyunun içine salıyoruz. İnşallah kuyumuzun ilk sularıyla birazdan buluşacağız. Cenab-ı Allah-u Teala bağışlarınızı kabul ve makbul etsin. Allah-u Teala razı olsun efendim. Afrika'nın Tanzanya Shinyanga bölgesinden Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Hilfu'l Füdul Kötü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak su kuyumuzun elhamdülillah ilk sularını şu anda dışarı atıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sularımız Gayet temiz, bol bir suyumuz var elhamdülillah. Cenab-ı Allah-u Teala'ya şükürler olsun. Bize kısa süre, kısa bir süre içerisinde suya buluşturdu. Cenab-ı Allah-u Teala bağış yapan, yardımda bulunan, emeği geçen tüm kardeşlerimizden razı olsun. Hazreti Allah-u Teala bağışlarınızı en güzel şekilde kabul ve makbul etsin.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah aleyhi salatullah aleyhi selamullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah aleyhi salatullah aleyhi selamullah. Allahu hasbi fi
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Burası Afrika Tanzanya Shinyanga bölgesindeyiz. Hilfu'l Füdul Derneği olarak başlamış olduğumuz su kuyumuzu bugün elhamdülillah inşallah açılışını gerçekleştireceğiz. Cenab-ı Allah-u Teala bağış yapan, yardımda bulunan, emeği geçen tüm kardeşlerimizden razı olsun. Hazreti Allah-u Teala bağışlarınızı en güzel şekilde kabul ve makbul etsin efendim. Musluklarımızı çevirelim. Bismillahirrahmanirrahim.
La ilahe illallah Muhammed Resulullah aleyhi salatullah aleyhi selamullah. La ilahe illallah Muhammed Resulullah aleyhi salatullah aleyhi selamullah. Allahu hasbi fi kulli hali أدعوك ربي يا ذا الجلال. الله حسبي في كل حال أدعوك ربي يا ذا الجلال. يا نور قلبي.